Merhaba. Merhaba. Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir kanal serisine daha hoş geldiniz arkadaşlar.
Yine yeni yeniden.
Bağırma kulağımın dibinde de.
Bizdeyiz.
Çölde doğduk. Vallahi var ya direkt şey. Koyamadım. Nasıl ben buradan düşsem ölürüm.
Oğlum buraya inemeyiz lan. Dur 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 inme inme. Ha, önden buyur. Hop. Bunu kıralım da patlarız şimdi anasını.
Lan bir dur. Bir de ilk akşamdan gece olması iyi olacaktı da.
Bende altın elma var.
Bende de iki tane var.
Vay arkadaş tüh.
Bende dört tane de şey var.
Şey var ya.
Altın.
Benim on bin şeyde on bin gücüm var. Reklamlar çıkıyor ya. <laughs>
Ne kadar gücün var Piti?
<laughs>
Bir dostum.
Yalnız ben açım. Aha, normal bir biyom gel.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Manzarayı kes.
Manzara K, şekil K. Duramadı. Hop dodge.
Hop arkaladım. Hop.
Hop dodge.
Ölüyorum. Ölüyorum.
<laughs> Opsiyonel.
Creeper geliyor.
Allah!
Ne var lan içeride?
İçeri girme, içeri girme.
Aha köy buldum. Den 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 den.
Oha ben de şey buldum lan. Kırık portal.
Oha köye bak. Ben de kırık portalın oradayım zaten.
Anam geliyor. Yemek vermiyor.
Oha.
Oğlum bu ne lan? Ha boğulmuş. Anam geliyor.
Golem tokatlıyor lan hepsini. Enderman'le kapışıyor lan.
Hop.
Yok mu?
Aha öldürdü lan Enderman'i. Vallahi göz çıktı. <laughs> Aldım bir de.
Köyde yatak yok oğlum. Bu nasıl köy?
Benim ilk girdiğim evde vardı. Bir tane ama.
Bir tane daha bulalım.
Ne? Şu crafting table'ı alalım. Yatağı da alalım. Meşaleleri de toplayalım. Lazım olur.
otuz altı tane ekmek yaptım. <laughs>
Oğlum baltayla karpuz toplayacağım. Şey yok. Kafayı yersin.
Ne yok?
İpeksi dokunuş var baltada. <laughs> Hemen bunları da topladık, güzel. Neyse.
Önce bir demir kazma yapalım. <laughs>
Fazla demir varsa bana da ver lan.
Al.
Oğlum iki tane mi var?
İki tane var, ne yapayım?
Allah'ım yarabbim ya.
Allah. <laughs> Ben madene gidiyorum.
Neyse. O zaman iş başa düştü.
<laughs>
Şey yapacağız.
Ben sana taş toplayayım, çekil.
Golemi öldüreceğiz. Lan topladığım iki taşım vardı, onu da öldürdün.
Al.
Şey aldın, öldürdün ne? Tek tek atmak yerine ne bileyim yani hani. Neyse yeter bu kadar.
Hop.
Golem kardeş, golem kardeş neredesin kardeş?
Bence, bence görev dağılımı yapalım. Ben maden yapayım. Sen ne yapacaksın?
Ben gezeceğim. Oğlum burada kalmayalım ya.
Kalmayacağız zaten. Hani maden içinde yaşayacaktık. Yalnız lag var hocam. Serverda. Niye lag var? Parasıyla değil mi?
Burada yok, sen yalan söylüyorsun.
Var. Allah'ım, yanlışlıkla ekran görüntüsü aldım. Elmas kaçta çıkıyordu ya?
Oha Yakup, ilk akşamdan.
Oğlum sen ne sandın? Dur. Bulacağım bunu.
Şimdi balta çok kullanmayız. Önce bir demir kazma yapayım.
Allah.
Ben de demir kılıç yapayım.
İnemem.
Şöyle, şöyle, şöyle. Ee, şöyle, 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 şöyle. Gel bakalım. Güzel.